Savaş yirmi ikisinde başladı, yirmi iki Şubat'ta. O sırada pek bir şey hissetmiyordum çünkü bize uzak geliyordu bu savaş sesleri vesaire. Ben öncelikle Ukrayna Harkov'daydım. Öğrenci ilçesi olan Botanik Sad'da oturuyordum. Öğrenci yurdundaydım. yirmi ikisinde başladığında her şey normal gibiydi. Hani biraz da Donbas bölgesi taraflarında çatışmalar mevcuttu. Ondan sonraki gece bir anda Botanik Sad kısımlarına, Harkov kısmına sıçradı ve Ukrayna'nın birçok kent, büyük kentine sıçramaya başlayınca ben dahil bütün öğrenci arkadaşlarım paniklemeye başladı. Dolayısıyla işte okullar direkt online eğitime geçmeye başladı. Bir anda kargaşalar artmaya başladı. Yurdumuzdan takip ediyoruz olayları. Hani uçak sesleri olsun, işte bomba sesleri olsun. Sabah sürekli bu bomba seslerine uyanıyorduk. Ben üç gün dört gün boyunca sabah her zaman beş elli geçe böyle bir bomba sesine uyanıyordum. Yine yatarken aynı şekilde bomba sesleriyle yatıyorduk. Öncelikle biz Dışişleri Bakanlığımıza bunu Twitter'da, sosyal medya aracılığıyla ulaştırmaya çalıştık. Burada fazla başarılı olamayınca artık e, televizyon kanallarına kadar çıkmaya denedik. Bunda başarılı olduk. Bunda e, Dışişleri Bakanımızın dikkatini çekti, başkanlarımızın dikkatini çekti. Bize öncelikle otobüs gönderme kararı aldılar. İlk otobüs geldi Harkov'a. Normalde Harkov'a e, otobüsler giremiyordu. Çünkü çok tehlikeli ve riskli bir bölgeydi. Bu yüzden Kiev, Odessa, Lviv tarafında, Ukrayna'nın genelde batısından e, otobüsleri kaldırıp sınırlara getiriyorlardı. Oradan Türkiye'ye tahliye yapıyorlardı. Fakat Harkov çatışmanın e, derin olduğu kısımlarından biri olduğu için buraya otobüs girmesi artık çok imkansız hale geldi. Bu yüzden e, Harkov'dan bir otobüs kalktı ve ondan sonra e, Rusya'nın ağır saldırıları altında diğer otobüs seferleri iptal oldu. Biz de bu yüzden biraz daha uzun süre orada kaldık. Dışişleri Bakanımız e, gereğini yapıyordu fakat bunun ben o Harkov'a otobüs kaldıramayacaklarını biliyordum zaten. Dolayısıyla bu yüzden panik yapmadım. E, geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir tweet aracılığıyla bir tren ayarlandığı söylendi. Bu trende sadece Türk vatandaşlarının olacağı söylendi. E, biraz geç de olsa trene vardım. Tren aracılığıyla otuz beş saatlik bir e, yolculuk ile Romanya sınırındaki e, Çernivski bölgesine geldik. Oradan Romanya sınırından Bükreş'e, Bükreş'ten Türkiye'ye yolculuk. Tahliye planımız böyleydi. Tahliye olduğumuz için mutluyuz. Gece iki buçukta e, Karasu'ya vardım dün gece. Tabii ailem görünce tabii mutlu oldular, bir sevindiler. Hani şükür. Ondan sonrasında işte aile büyüklerimden dedemler, babaannemler, yengemler vesaire sürekli bir aramalara tabi tuttu ki gecenin bu saatinde. İşte hala da gelmeye devam ediyorlar. Ta işte geçmiş olsun vesaire vesaire. İşte biz de Allah'a şükür geldik sağ salim buradayız. Bakanımıza teşekkür etmek istiyorum çünkü e, Oradan tren kaldırmak da çok büyük bir sıkıntıydı. Çünkü sürekli bombalanıyordu. Ki geldikten sonra bir gün sonra bir tren rayının bombalandığını duyduk. Geldiğimiz hatlardan biriydi. Tahliyede muhtemelen sıkıntılar yaşanmaya başlanmıştır. O yüzden Dışişleri Bakanlığımıza ve Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi iletiyorum. Bizi e, Ukrayna'dan, e, Bükreş'ten aldırmak için de özel olarak altı tane uçak tuttular. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Buraya düşüp parçalanan füze. Her neyse.